Söylenecek söz bulamıyorum. O kadar heyecanlandım ve o kadar duygulandım ki inanın şu anda kelimeleri bulmakta zorluk çekiyorum. Çok beğendim, çok hayran kaldım. Sanıyorum önümüzdeki haftalarda burası çok kalabalık olur.
Bugünü bekliyordum, takvimime de eklemiştim. Ee, erken saatlerden geldim ki çok kalabalık olmadan bir an önce ziyaret etmek için. Şu anda heyecandan konuşamıyorum zaten.
Merak ediyor muydunuz? Hemen ilk saatlerde gelmişsiniz.
Merak ettim, evet. iki üç gündür takip ediyordum zaten. Çok güzel bir şey yani Türkiye'ye geri gelmesi.
Trakya'dan, Babaeski'den geldim. Çok büyük bir müjde oldu bu bana. Sürpriz oldu. Yani bunu yaşamış olmak beni çok bahtiyar etti. Yani hayatımın dönüm noktası. bin dört yüzlere gidiyoruz yani.
Dünyadaki tüm ilgisi olan kişilerin buraya gelip bunu ziyaret edeceğini, bu portreyi birebir göreceğini eminim.
Bugün bu anı bekledik. Vallahi sabahın köründe ilk olarak kalktık geldik. Katar'daki müzede e, bir Fatih portresi vardı. Bu ki üç tane sanırım bunlar. Onu biliyorum. Onu orada yakalamıştım. E, bu da geldi. Yani bunun için başka bir yere gitmeye gerek yok. Üçüncüsü de gelir herhalde. Başka ne diyeyim ben? <laughs>
Ümidimiz e, yurt dışında bulunan bize ait bütün eserlerin Türkiye'ye yerine dönmesi, İstanbul'da sergilenmesi.